Yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya.
Evet arkadaşlar, yarın akşam yayınlanacak ilk bölümümüz burada. Hep birlikte seyredelim dedim ki burada gördüğümüz hataları ikinci bölümde düzeltelim.
Aa, hatalar derken hocam?
Yani abartılı oyunlar varsa daha gerçekçi ve doğal oynayalım. Ajitasyon yapmayalım. Dakikalarca müzik altı ağlama sahnelerini atalım. 150 dakika sarkıyorsa diziyi bir saate indirelim. Hikayede cinayetti, tecavüzdü, kadına şiddetti gibi unsurları atıp günlük hayattan kesitler sunalım. Çekimlerimiz günde 8 saati geçmesin, herkes sendikalı olsun falan filan.
Hocam siz ciddi misiniz?
Tabii ki değilim.
<laughs> İnce, çok ince.
Yavrum, bütün bunları yapıp sonra 150 dakika boyunca televizyon karşısında nasıl oturtacağım ben insanları? Yani evlerine gidip koltuğa bağlamam lazım. <laughs> Evet. Birinci bölümümüzü seyredelim. Ha, bu arada zombi sahnelerini koydum. Şahane oldu.
Dahiyane.
Sen bir zombisin. Evet arkadaşlar. Elimize sağlık.
Başyapıt. Başyapıt.
Benim sakalım uzamış ya.
Neydi ya?
Evet. O neydi ya Tufancığım? Şoktan şoka, duygu selinden duygu seline sörf yaptık adeta. Gel kutlamak için sana bir şarap ısmarlayayım. Televizyonun dahi çocuğusun.
Dur ya, öbür gün reytingleri görelim de öyle ısmarla. Diyeceğim ama bedava yeme içme bulunca da kaçırmayacaksın aga. <laughs>
<laughs> Ellerimize sağlık sevgilim. Arkadaşlar, yarın gece artık hayat hiçbirimiz için eskisi gibi olmayacak.
O kesin.
Ben yarısında uyuyakaldım. Nasıldı ikinci yarı?
Melatoninine sağlık Emir. Ben maalesef gözümü kırpmadan seyrettim.
Birinci yarı hayatımda yaşadığım en kötü bir saatti. Bir kere de barda bir kavga çıkmıştı. 10 tane ter kokan adamla aynı nezarette bir saat beklemiştim. Onunla yarışır yani.
Ben dedemi çok severdim. Bir öldüğü gün bu kadar çaresiz hissetmiştim, bir de bugün.
İşkence. Hatta çok uzun, 2,5 saatlik bir işkence yani.
Bu benim perdede, ekranda, sahnede, hatta gerçek hayatta seyrettiğim en korkunç şey. Kariyerlerimizin sonuna geldiğimizin farkında mısınız?
Ay ben daha başlamamıştım bile ya.
Takı tasarımı mı yapsam acaba?
Yani Tufan işleri de bir şekilde reyting alır ama.
Alır değil mi?
Aslında organik tarım da yapabilirim.
Ben ikisini de bir zamanlar denedim. Takı daha kolay.
Nasıl olmuş? Çok kötü değil mi?
Zeki Demirkubuz geldi mi?
Hayır Açılay, grip olmuş, evde yatıyormuş.
Ne? Nasıl grip olmuş?
Bir şey yok canım, soğuk algınlığı.
Ay, o bu gece evde yatıp diziyi seyredecek o zaman. Aman Allah'ım. Esra evini biliyor musun?
Niye?
Emir'in vereceği parti için davetiye bırakacağım.
Açılay hasta dedim ya, zaten gelemez.
Esra! Sadece sorduğum sorulara cevap ver. Evini biliyor musun, bilmiyor musun tatlım?
Biliyorum.
Şimdiden enformasyonuna sağlık. Söyle nerede?
Ne?
Duydun. Akşam gideceğim, Zeki Demirkubuz'un apartmanının sigortalarını indireceğim. Adam diziyi seyrederse ömür boyu onunla çalışma şansımı yitiririm.
Açılay sen abarttın ama iyice ha.
Deniz, zombi olduk hatırlatırım.
Evet ya.
İyi günler.
İyi günler.
Diziniz de başlıyor herhalde.
Evet. Evet.
Harika. Seyredeceğiz inşallah. Yani ben hiçbir yere gitmeyeceğim, seyredeceğim. Hatta Nurhayat'ın babası bu akşam davet etti, oraya da gitmeyeceğim. Çünkü diziyi seyredeceğim. Çünkü dizi benim için her şeyden daha önemli.
Hadi ya.
Evet. Hatta belki sonrasında diziyi konuşmak için gece bir araya gelebiliriz. Burada karşılaşırsak benim de size anlatacağım bazı şeyler olabilir. Öyle yani. Evet. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Bizim apartmanın sigortaları nerededir sence?
Yarın yakın çevremizden hiç kimsenin diziyi seyretmemesi lazım. Kanalı mı bassak?
En azından Cihangir'den kimse seyretmese ya. Tanıdıklar, yazarlar, yönetmenler, yan daire. Allah'ım herkese rezil olacağız.
Bora Allah aşkına sen ne çalıyorsun öyle ya?
Üçlü gitar. Ben icat ettim.
Onu senden 30 yıl önce Özay Gönlüm icat etti.
Uzay gönlüm.
Ya vardı yani kanka. Dat diri diri diri, dat diri diri dom, ben yarimi seviyorum. Ama onunki sazdı üstadınki, benimki caz. Bir gitar, iki ukulele.
Ukulele?
Afrikalı futbolcu. Ya işte bu küçük gitarlar kanka.
Ay çok sanatkar çocuksun vallahi hayranım sana Bora.
Şu anda herhangi birinin sanatını eleştirmeye hakkımız var mı sence? Bizim dizinin yanında Bora'nın ukulelesi Emmy alır.
Emi?
Oha artık Emmy, Emmy. Emmy ödülleri.
Ha pardon. Ben algım koptu herhalde. <laughs> İçim çıksın değil mi? <laughs> Oh dinleyin. Dizimizi Cihangir'in izlememesi için über şık bir planım var. Yarın parti veriyorum.
Parti?
Evet, aşağıda Yalan Kahvesi'nde çok serin bir parti. Aa, ne bileyim canlı müzik filan. Partide uzay yani. Cihangir'de kim kimdir tanıdık tanımadık herkes davetli.
Dizinin tekrarı da yok.
Yani yarın partiye gelip seyredemeyenler birinci bölümü göremeyecekler yani.
En azından zombi sahnelerinden yırtarız.
Ya birinci bölüm gayet iyiydi. İkinci bölüm bozdu. Ben zaten birinci bölüm senaryosunu okuyup kabul etmiştim rolü derim. Ha? Bir şey söyleyeceğim. Zeki Demirkubuz gelir mi partiye?
Vallahi bir daha yüz yüze bakmak isteyeceğimiz herkesin gelmesi lazım. Bu diziyi seyrettikten sonra hayatta benimle ilişkisini kesmeyecek iki kişi var. Annem ve babam.
Anneannem
Ay tanımaz.
tanımaz.
Yalan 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 dünya. Bir verdi bin aldı, bencil bu dünya. Yalan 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 dünya. Kimseyle dost değil, hain bu dünya.
Oğlum var ya yarın gece burası über patlayacak ha.
Ya evet. Birader ben de şu üçlü elektro gitarımla bir şarkı çalabilir miyim ya yarın?
Çal kardeşim ne demek ya? Performans olur, renk olur, desen olur ya çal.
Adamın dibisin lan.
Ah gündem şu Açılay'a hediye almak istiyorum ben.
Ha doğum günü mü?
Ops hayır. Ah geçen hafta aramız iyiyken sevgililer günü hediyesi almayı düşünüyordum ama sonrasında kankayız kardeşize bağlayınca tabii vazgeçtim. Ama bu sabahtan beri bir ince aşağılıyor falan herhalde bir hoşlantı var yani. Bir hediye işleri hızlandırır, aksiyonu arttırır diye düşünüyorum. Nasıl? 10 üzerinden, 10 üzerinden.
Bir de kafana pergel saplarsa bu iş bitti kardeşim, tamamdır. O gece siz benim odada, ben yeşil kanepedeyim garanti.
Wow. Ortamımız hoş, modumuz güzel kardeşim. Çok iyiyiz.
Kimseyle dost değil, hain bu
Nasılsın anneanneciğim? Vallahi çok iyi gördüm seni ya. Gençleşmişsin bayağı.
Ne kadar istiyorsun?
800.
Oo, bulursan bana da ver.
Ya anneanne çok güzel bir gitar icat ettim. Müzikte çığır açtım. Bir regülatörü eksik. Elektrik alamıyorum alete yani.
Ben de senden elektrik alamıyorum evladım. Ayrılalım bence.
Anneanne ya bak böyle bir tane büyük gitar, üstünde altında iki tane küçük gitar. Çok enteresan bir şey. Ben icat ettim diyorum ya.
Onu kaç yıl önce Özay Gönlüm icat etti.
Anneanne, kız vallahi senin ismini vereceğim ha gitara bak.
Yemezler onu. Sipariş geldi. Gideyim alayım.
İyi inşallah yiyecek bir şeydir.
Öyle öyle öyle.
Ha. En azından öğle yemeğini halletmiş oluruz. Anneanne, bak eğer regülatörün parasını bana verirsen ilk konserimden kazandığım parayla sana yeni şekerlik alacağım. Oo, süper vallahi anneanne ben de çok açtım ya.
İyi. Bir yumurta kır ye oğlum.
E bunlar?
Kendime kadar söyledim.
Ya anneanne ben tavuk diyorum sen yumurta diyorsun ya.
Tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan? Sen bunları düşünürken ben yiyeyim.
Anneanne regülatör parası.
Üç gitar parasını veren Allah onu da verir yavrum.
İkisi ukulele ama anneanne ya.
Birisi mi bağırdı ya? Oo hocam hoş geldiniz. Gerçekten son film harika. Serin. Teşekkür ederim. Çok naziksin. Eyvallah hocam sağ olun. Oo bebeğim. Ne yapıyorsun? Takım tamam değil. Lideriniz nerede?
Ha, o Çağatay Koçlu'nun evine gitti. Eleştirmenlere falan dizi izleme partisi mi veriyormuş?
Oh shit.
Zeki Demirkubuz'u mu aradınız?
Hayır.
Siz artistsiniz. Televizyondan tanıdım sizi.
Aa, merhabalar.
Zeki Bey'i rahat bırakın kardeşim. Rol teklif edecek olsa eder ya. Ayıptır. Nedir bu adamın çektiği ya?
Rıza, ne yapıyorsun orada?
Heh. Hiç öyle.
Al bakalım şunu.
Abla o ne ya?
Babam yemeğin sonunda beklemesin, erken erken gitsin konuşsun dedi. Nur Hayat'ın babası oğlan akşama gelsin demiş.
Nasıl ya? Hemen mi?
Hı hı.
Yani bunlar bize bir kızgınlardı, küslerdi ya. Ya ne yıllık insanlarmış. Vallahi bir sağlam duramadılar ha.
Nur Hayat kolye aldığını söylemiş annesine. Babası da babamı aramış bugün. Acık yumuşamışlar.
Ya abla bu böyle bir tane kolyeyle olur mu ya? Ya bu kızın haysiyeti var, bu kızın şerefi var. Yani böyle namus meselesi bir tane kolyeyle şu olacaksa... Oho! Vallahi yazık ya.
Hadi dalga geçme, al bakayım şunu. Hı, hayırlısı olsun. Hadi bakalım git bağla şu işi. Artık kaçarın kalmadı damat bey. <laughs> Aa, elektrik gitti görüyor musun?
Ay geldi, geldi yaşasın.
Ay gözümüz aydın, hadi buyurun sofraya.
Ay amma grand tuvalet giyinmişsiniz abla.
Ha biz de akşam yemekleri böyle Türk sanat musikası eşliğinde şölen havasında geçer Nur Hayatım. Baba, o çorba değil, parmak yıkamak için.
Ya ben de diyorum ne kadar tatsız tuzsuz bir şey bu ya.
Arıza değilmiş hemşerim. Birisi sigortaları indirmiş.
Sigorta mı?
Ehe.
Sağ olasın oğlum. Hadi eline sağlık. Sağ ol.
Eyvallah, sağ ol.
Rıza nerede?
Bilmem. Ha, herhalde karanlıkta Nur Hayatlara gitti. E hadi hayırlı olsun bacım.
<laughs> Evet. Ortamımız hoş, modumuz güzel. Aa, ben yeni bir anıya geçmek istiyorum. Aa, yıl 2008 Bodrum'dayız.
Ah sevgilim, dizi başlıyor ama otur artık.
Peki, televizyon ve sinema eleştirmenlerimizin bazıları buradayken Hamlet'ten bir bölüm oynamak istiyorum ben.
Ne?
Ki biz televizyonda ne iş yaparsak yapalım yeteneğimizi tam yansıtamayız. Asıl yetenek tiyatro sahnesinde ortaya çıkar.
Aa evet, serin. Okey başlıyorum o zaman Hamlet. <laughs> Aa.
Emirciğim, burada ben varken kimseye Hamlet oynamak düşmez.
Bravo, başarılı adamın dibisin. O zaman hemen televizyonu kapatalım. Gel sen bize Hamlet oyna. Hadi bakalım alkışlayalım.
Hayatım, bir sakin olur musun? Bu neyin kafası yahu? Tuhaf, çok tuhaf. Çekil televizyon önünden kardeşim.
O zaman ben size bir şarkı söylemek istiyorum. <clears throat> İkimiz bir fidanın güler açan dalıyız. Sen benimle, ben seninle. Bu hayat...
Yo, yo, yo! Dizinin jeneriğe girdi yahu. Otur yerine, ne içtin sen? Dizi bittikten sonra bana da verirsin. <laughs> İlahi komedya.
Emir'cim, oturur musun lütfen şuraya?
Oo, çok sert. Peki, aranızda hemen şu an burada benimle sevişmek isteyen var mı?
Emir, seyredeceksen otur, seyretmeyeceksen kendi partine dön sevgilim. Burada bu gece televizyon tarihi için unutulmaz saatler yaşanacak.
Onu biliyorum, biliyorum.
İyi ve saygıdeğer bir oyuncu olarak geçirdiğim son dakikalar. Şerefe. Şerefe. Elveda Cihangir.
Ya bu dizi gerçekten tutmazsa? Ya ben burada olduğum 2 ay içinde gerçekten saf saf bayağı ünlü olmayı düşündüm ya.
Bir mucize olsun. Allah'ım bir mucize.
Yahu gene mi sigorta bu? Değiştirsek bari bunları ya. En son sen otomatik almadın mı sen evlat?
Vay be! Emir über patlayacak bu mekan demişti.
Allah'ım bu bir mucize! Bütün İstanbul mu acaba?
O zaman ben kablosuz akustik takılıyorum.
Okey, ha serin. O zaman ben partime dönüyorum. <laughs> Ah, bu arada göremeyeceksiniz ama dizi muhteşem. En azından ilk bölümü. <laughs> Okey, görüşürüz.
Patladı, kimse seyredemedi. Ama çok temiz iş. Yani sosyal içerikli olması beni çok etkiledi. Hani projeyi kabul etmemdeki en büyük etken. Bir nebze olsun farkındalık yaratmak adına.
Çok aksiyonlu, keyifli bir macera. Aa, sağlam bir iş yani. Aa, tabii ben ilk bölüm için konuşuyorum. Ben ilk bölümü okuyup kabul ettim. İlerleyen bölümlerde kendini bozarsa <laughs> onu bilemem. <laughs>
Ya Özay Gönlüm'ün icat ettiği üçlü saz. Bu bir gitar, iki ukulele. Üstelik elektro yani çok farklı bir şey. Buna ben bir regülatör ayarlayabilseydim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.